Selam arkadaşlar, nasılsınız? Evet, bugün sizlerle bir soru çözme oturumu yapacağım. Daha doğrusu bir videosu hazırlayacağım size. on altı tane soru var çözmemizi bekleyen. Tabii ki hangi konuyla ilgili? Bir heteroatoma tek bağ içeren bileşikler bir ve iki ile ilgili arkadaşlar. Konuya başlamadan önce şunu hatırlatmak isterim. Organik bileşikleri isimlendirirken arkadaşlar öncelik sıralamasını bilmeliyiz. Bunun için de çok yakın bir zamanda bir Instagram postu yayınladım. Mutlaka Instagram hesabındaki o postu bir şekilde inceleyiniz, bir şekilde kaydedin ve her zaman yanı başınızda olsun. Özellikle çalışırken yanı başınızda olsun. Çünkü bir organik molekülü isimlendirirken arkadaşlar takip etmemiz gereken bazı kurallar var. Bir kere önce ne var arkadaşlar? Her organik molekülün bir sistematik adı var. Yani I U P A C'ın yayınladığı nomenklatür kurallarına göre yapılan bir sistematik adı var. Bunun formülü ne idi? Bir önek artı kök adı, kök adı artı son ek diyoruz. Kök adı artı son ek. Ve tabii bu temel kalıp elbette küçük modifikasyonlar söz konusudur. Son ek bize neyi söyler? Organik bileşiğin öncelik sıralamasına göre en üstün ya da en önde gelen fonksiyonel grubunun ne olduğunu söyler. Kök adı bize neyi söyler? İşte o en üstün olan fonksiyonel grubu içeren en, en uzun karbon zincirini bize anlatır. Önek bize neyi söyler? Substituentleri yani alkil grupları olabilir ya da öncelik sıralamasına göre daha geride kalan ya da öncelik sıralamasında önde olmayan fonksiyonel grupların neler olduğunu, nerede olduğunu, kaç tane olduğunu söyler. Bu kaç tane sorusu son ek içinde geçerlidir. Yani iki veya daha fazla sayıda üstün grup var ise özdeş, o zaman son ekte de mutlaka bir küçük bir ek yapmamız gerekiyor. Yani işte iki tane alkol varsa o zaman diol diyeceğiz ya da triol diyeceğiz. Üç tane alkol var ise. Siklik yapı varsa işte buraya bir siklo ekleyeceğiz kök zincire ya da bir ön ekte de siklo olabilir. Mutlaka o siklo eklememiz gerekir. Alifatiksa yani düz zincir formundaysa buna gerek yok. Ama siklik yapı varsa mutlaka bir de sikloyu kullanmamız gerekiyor. Ve bazı fonksiyonel gruplar her zaman ön ek olarak adlandırılır. O öncelik sıralamasına girmiyorlar. İşte onlardan bir tanesi konu kapsamındaki halojenler, alkil halojenler ya da haloalkanlar. Eterler de öyle, tiyoeterler de öyle. I U P A C sistematik kurallarına göre o bileşiklerin her zaman ne olarak adlandırılır? Ön ek olarak adlandırılır. Kök ad ve son ek ne olur? Alkan adı olur. Hatta isimleri türetirken hep ne yapıyoruz? Alkan adını koyup alkandan türetiyoruz. Alkan adının sonuna bir ek ekleyip onun farklı bir bileşik olduğunu söylüyoruz.
Ama işte halojenlerde durum öyle değil. Ya da işte bir etersa o her zaman örnek oluyor. Bunu sakın unutmayın. Şimdi zaten örnekleri yaptıkça da bazı açıklamalar, ek açıklamalar yapacağım arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Alkil halojenürün dehidrohalojenasyonu aşağıdaki reaksiyonlardan hangisine bir örnektir? E burada bize sorduğu ne? Dehidrohalojenasyon. Şimdi D arkadaşlar bir eliminasyonu gösterir bize. Eliminasyon biyokimyada ya da işte tıbbi terminolojide D kelimesini ya da kelime değil daha doğrusu ön ekini duyduk mu aklımıza bir şeyin çıkarıldığı ya da eksildiğini anlayacağız. İşte dehidrasyon, su eksilmesi, su kaybı, su çıkarılması. Dehidrojenasyon, hidrojen çıkarılması. Dehidrohalojenasyon da halojen çıkarılması. Haloalkanların yaygın bir reaksiyonudur. Bunların dehidrojenasyonuyla arkadaşlar, yani eliminasyonu ile alkenler hazırlanabilir. Cevabımız dolayısıyla A oluyor. Doğruyu farklı bir renkte yapayım. A. Peki nükleofilik substitüsyon ne? Nükleofilik substitüsyon ki bu da alkil halojenürlerin yaygın girdiği bir reaksiyondur. Bu da arkadaşlar elektron bakımından zengin bir nükleofilin, ki burada halojen, üç tane çift var eşleşmemiş, elektron bakımından zengin bir nükleofilin pozitif yüklü bir elektrofile saldırmasıdır. Ve böylelikle bir grup değişimi olur. Yani bir substitüsyon, bir yer değiştirme, bir yer değiştirme reaksiyonu karşımıza çıkıyor. Bu alakasız bir durum. Evet. Ama tabii ki cevap A oluyor. Yani eliminasyon. iki numara. Verilen bileşiğin I U P A C sistematik adı. Bize ne sorduğu önemli. Bakın I U P A C adını. Çünkü bir de arkadaşlar bileşiklerin yaygın isimleri var. Bu bir nevi basit isimlendirmedir. Eğer bir alkil halojenir, bir haloalkan, bir alkol, bir eter basit yapılıysa, yani bu ne demek? Fonksiyonel grup örneğin bir basit herhangi bir substitüent içermeyen bir karbon zincirine ucundan bağlı ise o zaman o karbon zincirinin alkil adı verilir ve daha sonra son ek olarak da fonksiyonel grubun adı kullanılır. Yani işte metil alkol dediğimiz, mesela metil alkil grubu alkol. Halojende de bu bu şekilde. Ama halojende bir fark var. Ür ekleyeceğiz. Şimdi bir halojen eğer ki I U P A C adı veriliyorsa bakın ona hatta ne diyoruz? Haloalkan diyoruz. Haloalkan. Bir de alkil halojeni. Bakın ikisi aslında şunu ifade ediyor. Ben bir organik bileşiğim ve halojen taşıyorum. Yani ne taşıyorum? Flor taşıyorum örneğin. Ya hep sık yaptığım bir yanlış. Hemen düzeltelim. Flor sadece F tabii ki. F L değil. Neden söyle yazıyorum.
Kalıp evet, sonra klor geliyor arkadaşlar, sonra brom ve iyot. Yani bu bileşiklerden bahsediyoruz. Şimdi haloalkan tabii ki ve alkil halojenler bize her ikisi de aslında bileşikte böyle gruplar olduğunu söylüyor. Bu, bu atomlardan bir veya birkaçının olduğunu söylüyor. Ama aslında ikisi farklı kalıplı. Alkil halojenler aslında bize bu atomları, elementleri içeren bileşiğin basit olduğunu söyler. Ve yaygın isimlendirme kalıbına sahip. Yani alkil adını ver ve halojeni ür ekiyle tamamla. Yani ne olacak örneğin metil ve klor varsa metil klorür olacak. Ya da propil klorür. Peki haloalkan adı ne olacak? Yani I U P A C adı ne olacak demek istiyorum. Bu ise I U P A C adı bakın. Bu I U P A C kalıbı, alkil halojenler ise yaygın isimlendirme kalıbı. O zaman ne olacak o da? Klorometan olacak. Yani bir bileşiğin iki farklı isimlendirmesi olabilir. Bunu belirleyen karbon iskeletindeki durumdur ya da yapısıdır. Basitse iki isimlendirme var. Değilse her zaman I U P A C. Yani I U P A C evrenseldir. Her bileşiğin I U P A C adı var. Ama her bileşiğin yaygın adı yoktur. Olabilmesi için fonksiyonel grup bir alkil zincirine bağlı olmalı. Şimdi bunu niye anlattım? Çünkü burada örneğin bu sorumuzdaki bunu unutmayın. Hepsi için kullanacağız bundan sonraki. I U P A C adını soruyor bize. Peki bu bileşiğin yaygın ismi sorulabilir miydi? Sorulamazdı. Çünkü brom bakın buradaki karbona bağlı. Bu karbonda belli ki substituentler var. Şeyler var. Substituent var. Yani düz bir karbon zinciri değil. Çünkü uç ya bu ya bu. Veya burada yani iki uça baktığımızda. İki uçtan birinde değil brom. İskelete ortadan ya da iskeletin herhangi bir yerinden bağlı ama uç değil. Dolayısıyla buna yaygın ad veremeyiz. Sadece I U P A C adını verebiliriz. Yani haloalkan kalıbını takip etmeliyiz. Biraz temizleyin buraları. Biraz yer açalım. Bu arada siz de bir düşünün. Evet. Şimdi son ekimiz dolayısıyla I U P A C adı olduğuna göre alkan olacak. Haloalkan. Brom olduğuna göre o bir önek olacak ve öneklerde ise bromo. O'yu ekleyeceğiz. Yani klor kloro, iyot iyodo, flor floro olacak. Yaygın isimlendirmede ise ür şeklinde. Şimdi ne kaldı geriye? En uzun karbon zinciri kaldı. Onu da bulalım arkadaşlar. En uzun karbon zincirini brom buraya bağlı olduğuna göre şu şekilde yapabiliriz. Yani bu da olabilir ama fark eder mi? Etmez. Çünkü buradaki metiller aynı karbona bağlı. Şunu kabul edelim. Bir dakika sileyim. Evet, daha güzel. Son evet. Bunu biz karbon iskeleti olarak kabul edelim. Kaç karbon saydık? bir. Hemen kaç karbon? bir, iki, üç, dört. Yani büt. O zaman ne oluyor? Bütan. Bromo bütan. Peki bitti mi işimiz?
Hayır. Neyi unuttuk? Brom var ama kaçıncı karbonda? Bir sağ veya sol baş gidelim. bir, iki, bir, iki, üç. Tabii ki bir, iki doğru. iki bromo bütan. Peki bitti mi işimiz arkadaşlar? Hayır. Çünkü bir de metil var. O da nerede? O da ikide. iki bromo, şuraya da araya iki metil gelecek. Brom metilden öncedir. B M'den öncedir. Yani cevap iki bromo, iki metil, bütan arkadaşlar. Bu durumda hangi şık? Hangi şık? D şıkkı. iki bromo, iki metil, bütan. Çözdük. Harika. Geldik üçüncü soruya arkadaşlar. Aşağıdaki bileşiklerin kaynama noktalarının doğru artan sırası hangisidir? Şimdi bir bileşiğin kaynama noktasını artıran ne olabilir? Karbon zincirinin uzunluğu olabilir. Karbon zinciri uzunluğu arttıkça artar. Diğeri ne olabilir? Fonksiyonel gruplar olabilir. İşte polar özellik, hidrojen bağları yapabilme olabilir. Bu özellik arttıkça artar. Başka ne olabilir? Atomik boyut olabilir. Atomik boyut arttıkça artar ki ne demiştik burada arkadaşlar? Atomik periyot özellikle periyodik trendlerden hatırlayalım. Yukarıdan aşağıya doğru artardı. Neden bu bilgiyi kullandım? Neden bu bilgiyi söyledim? Çünkü flor, bu sefer böyle yazacağım. Flor, klor, e, C L, bu C L, bundan L'yi unutmayalım. Sonra brom ve iyot. Atomic size yukarıdan aşağı artar. Flor yukarıdadır, iyot aşağıda. Çünkü bize verilen bileşiklerde hepsi bütan, yani dört karbon. Dolayısıyla karbon uzunluğuna göre kıyas yapamayız. Kıyaslamayı neye göre yapıyoruz? Sahip oldukları halojenin atomik boyutuna göre. O zaman bütan en düşük, onu takiben klor, sonra brom ve iyot. Yani tersten yapacağız. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Bütan, klor, brom ve iyot, yani A şıkkı oluyor. Verilen örnekler arasında flor yok. Dolayısıyla floru bypass ettik. Klordan başladık. Yukarıdaki moleküllerden hangisinde yıldız ile işaretlenmiş karbon atomu asimetriktir? Biraz geriye dönüyoruz burada. Geçmiş bilgilerimizi tazeleyelim. Asimetrik olabilmesi için dört tane tek bağ ve ne demiştik? Farklı atom, element ya da gruplar ile olması lazım. X, Y, Z ve A kalıbını hatırlayalım ve A, B, C, D olarak söyleyebiliriz. Bu durumda arkadaşlar A hemen çok basit anlıyoruz. Bakın iyot, klor, brom ve hidrojen, yani bu kalıba uygun. B'de de benzer şeyi görüyoruz. Bu da alakasız olmuş ama bunun e, yani farklı bir grup olduğunu düşünebiliriz. C'de ise ne var arkadaşlar? C H üç, C H, C iki H beş. Dolayısıyla bu da uygundur ama D'ye bakacak olursak şurada iki tane hidrojen olması işi bozuyor, simetrik yapar.
O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? B şıkkı oluyor. Asimetri, simetri, kiral, kiralite, stereoizomerizm, bu konu önemli, unutmayalım. Evet, verilen molekülün I U P A C adı istenmiş. Hemen gözüme çar gözümüze çarpmıştır değil mi? En azından benim çarptı ki eminim sizin de çarptı, duyar gibiyim. Alkol grubu var, yani bir süper grup var burada. Peki I U P A C adı istenmiş, sistematik adı verilebilir miydi? Pardon, yaygın adı verilebilir miydi? Hayır, çünkü bu evet uçta, bir zincirin ucunda ama takip edersek zincirde üç yön var. Yani bu demek oluyor ki olası substituentler var. Basit bir alkil zinciri değil. Evet, bunu sileyim. Alkol grubu olduğuna göre arkadaşlar suffiximiz ne olacak? Ol olacak. Bir tane alkol var, yani monool dememize gerek yok. Alkol nerede? Çok çok basit. Bir numarada. Yani bir ol. Kaç karbon? Şu bir karbon, iki, üç, dört. Bu tarafta dört, bu tarafta dört fark etmez. Çünkü bu karbona üç grup bağlı. Bir tanesini seçsek yeterlidir. Yani fark etmeyecek daha doğrusu. dört olduğuna göre o zaman ne oluyor? Bütan oluyor. Bütan bir ol oluyor. Peki üç numarada ne var? iki tane metil var. Yani üç, üç dimetil bütan bir ol. Hangi seçenekte var? üç, üç dimetil bir bütanol. Şimdi üç, üç var ama aldanmayalım. Bakın burada ne yok? Di yok. iki, iki zaten yanlış. Bütanollar çünkü doğru hep. Burada propanol yanlış. O zaman geriye bu kalıyor. Şimdi bakın burada nasıl yazmışım? üç, üç dimetil bir bütanol ama burada nasıl yazmışım? Bütan bir ol. İkisi de olur arkadaşlar. Sıklıkla tabii ki karşınıza bu şekilde çıkacak. En azından benim dersimde. Ama bu yazımı da bilmeliyiz ki günümüzde I U P A C'ın tercih ettiği yazım stili budur. Fonksiyonel gruptan önce pozisyon, hatta varsa iki üç tane D C, üç C, burada bir iki C hepsi olur. Burada işte omurga, en uzun karbon omurgası, yani fonksiyonel grubu içeren karbon omurgası ve diğerleri de prefix olarak yazıyoruz. İkisi de doğru. Aman dikkat. Ama benim sınavlarımda bu şekilde bekleyin. Evet arkadaşlar, altıncı soruya geldik. Hangi fonksiyonel grup I U P A C sistematik isimlendirmede bir örnektir? Bu ne demek? Yani her zaman örnektir. Cevap çok basit değil mi? Duyar gibi verdiğiniz cevabı evet, bravo, alkil halojenir. Bu ismimize zaten ipucunu versin. Evet, bu kalıp çünkü yaygın isimlendirme kalıbı. Ama bir halojen var ise ve I U P A C adı vereceksek o her zaman bir nedir arkadaşlar? Örnektir. Aman dikkat. Evet, yedinci soru arkadaşlar. Eter molekülleri polardır ancak diğer eter molekülleriyle hidrojen bağı oluşturmaz. Neden? A şıkkına bakalım. Oksijene bağlı hidrojen atomu yoktur. Evet, bu doğru bir seçenek. Molekül yapıları genellikle çok büyüktür ki bunlar ilgili değil.
Moleküllerde tek bir oksijen atomuyla bağlanmak için çok fazla hidrojen atomu var. Saçma sapan bir ifade olmuş bu. Eter molekülleri o kadar reaktiftir ki hiçbir zaman hidrojen bağı oluşturma fırsatı bulamazlar. Fırsatlık bir durum değil. Evet, cevabımız A seçeneği. Çünkü belli kalıpların olması gerekiyor. Örneğin işte bir taraftan bir kovalent bağla bir heteroatoma ki diğer taraftan bir elektrostatik çekim gücü olsun, değil mi? Genel kimya notlarını açıp bakabilirsiniz. Bilgilerinizi pekiştirmek adına. Evet, bir bileşik ve I U P A C adı verilmiş. I U P A C adı verilmiş. Halojen var, yani bir halo alkan ama bir siklik yapı ve özel bir siklik yapı. Hangi siklik yapı arkadaşlar bu? Evet, doğru, benzen. Benzen molekülü. Yani isim benzenle bitmek durumunda. Peki ne var? İki tane substituent, bir klor var, bir de ne var? Metil var. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bu bir veya iki ya da bu bir ve iki olacak ki klor oluyor burada. Metilden önce klor, e, alkil grupları en aşağıdadır. Ama gerçi çok da fark etmez çünkü e, subordinate grup dediğimiz gruplarda genelde arkadaşlar ne yapıyoruz? Çok da önemli değil sıralamalar kural gereği. Bir priority ya da bir öncelik sıralamasına girmiyorlar. Ama burada yine kloroyu tercih ediyoruz. Çünkü klorun K'si metilin M'sinden önce geliyor. Yani bir iki saatin tersi yönü. O zaman ne oluyor? bir kloro, iki metil benzen. O zaman molekülümüzün adı bu oluyor. Metil benzen bir özel grup. Bu toluendir aynı zamanda biliyorsunuz. Ee, ki metil benzene biz toluen diyoruz. İşte burada amino varsa mesela amino benzen ya da anilin, alkol varsa hidroksibenzen ya da fenol diyoruz. Hatırlayalım. Ama söz konusu fenol olduğunda öncelik sıralamasına giriyor. Orada durum değişken, aman dikkat. Evet, yani aslında iki, bir kloro iki metil benzen yerine arkadaşlar klorotoluen da diyebiliriz. bir klorotoluen adını da verebiliriz. Ya da bir disubstituye benzen olduğu için ve bir iki pozisyonunda olduğu için ortokloro da diyebiliriz. Ortokloro benzen. Disubstituye benzenlerde hatırlayalım. Orto bir iki yani meta bir üç ve bir de para durumu var bir dört. Ama disubstituye olanlarda. Evet, pardon pardon evet. Geldik dokuzuncu soruya. Bir isimlendirme yine. Bakın bol bol isimlendirme sorusu var. Haliyle sınavda da isimlendirme sorularını beklemek gerekiyor. Organik kimyada yaygın sorulan soru şekillerinden bir tanesidir ve sevilir. İsimlendirme zevkli. Bileşiğin I U P A C adını istiyor bizden. Sistematik adını. Yani şöyle bir incelediğimizde artık sanırım hızlı bir şekilde bir alkol olduğunu, Ki buna yaygın isim veremeyeceğimizi de hemen anlamışızdır. O zaman alkol grubunun içeren bu karbon atomunun dahil olduğu en uzun karbon zincirini bulacağız ki olay son derece basit. Ol diyoruz. Ol, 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 ol. Sıkıntı yok. En uzun karbon kaç burada arkadaşlar? beş, yani pentan olacak. O zaman heksanol elendi. Bunlar hala duruyor. Kaç numarada? üç numarada. Doğru, doğru, doğru. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Burada metil gruplarının lokasyonu kalıyor. Hangisi doğru? Sağ veya sol başa baktığımızda. Şimdi bir kere alkol bizim için öncelikli olan. Alkol üç. Sağdan da soldan da üç. Alkol üç olduğu için geri kalanlara da yine mantık olarak en düşük numarayı vermeliyiz. O da arkadaşlar tabii ki iki oluyor. Yani cevap iki iki dimetil üç pentanol. Şimdi bu olabilir miydi? Olabilirdi ama nedir yanlış olan? Metilde di yok bakın. Ondan eledik bunu. Burada da dört dört dememiz yanlış. Eğer alkol grubu arkadaşlar burada olsaydı iş değişecekti. O zaman ne olacaktı adı? iki pentanol olacaktı. Haliyle metiller de dörtte olacaktı. dört dört dimetil iki pentanol olacaktı. Ama alkol grubu üç numarada olunca iş değişti. Evet, burada yaygın bir isimlendirme. Tabii ki önce fonksiyonel grubu bulmalıyız ki duyar gibiyim. Bu bir eter diyorsunuz. Evet, bu bir eter. İki tane özdeş R grubu var. İkisi de etil ki yaygın isimlendirmede eterlerde alkil adlarını ver, alfabetik sıralama yap, eterle olayı bitir. Ya da özdeşler di önekiyle bağla ve eteri ekle. Yani dietil eter oluyor. Biri metil biri propil olsaydı örneğin metil propil diyecektik. Ya da mesela bütil propil olsaydı bütil propil eter adını verecektik. Ama özdeş olduğu için dietil dedik. Evet, geldik on birinci soruya ve yine bizden bir yaygın isimlendirme istiyor. Şimdi aminlerin yaygın isimlendirmesi de yine diğerlerine benzer. Ancak burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer bir e, sekonder ya da bir tersiyer amin ise ve özdeş gruplar yok ise en uzun karbon zincirine sahip olan alkil grubu bir son ek gibi düşünülür. Burada istisnai bir durum var. Ve diğerlerinin de metil, diğerlerinin de alkil gruplar adını veriyoruz. Özdeşse D'yi kullanıyoruz. Değilse de alfabetik sıralama yapıp olayı bitiriyoruz arkadaşlar. Bir kere burada bir tersiyer amin var değil mi? Aminlerde çünkü olası kalıplar var. Ki benzeri amitte de. N H iki ise yani azot bir karbona bağlıysa primer amin. Eğer R, N, H ve bir R daha varsa bu sekonder amin. Eğer R ve N R iki ise bu da tersiyer amin oluyor ki işte burada onu görüyoruz. Bakın azot üç tane değil mi? üç tane karbon ile bağ yapmış. Yani N R ikiyi görüyoruz. Yani bir R burada, iki R de burada. Zaten bu kalıp da bize ipucunu verir. Bu R karbon omurga en uzun. Diğerlerine, diğerleri substituent gibi düşüneceğiz.
Ve azota bağlı bunlar. Şimdi burayı temizlemek istiyorum izninizle ve gruplara bakalım. Rengi de kırmızı yapayım. Burada ne var arkadaşlar? Metil. Burada ne var? Metil. Burada ne var? Etil. Şimdi benim biraz önce bahsettiğim aminlere özel o kural olmasa ne yapacaktık? Etil, dimetil, amin diye isimlendirecektik değil mi? Dietil çünkü E M'den önce gelir. Dietil, metil, amin diyecektik. Basit isimlendirme için. Ama işte bunu yapamıyoruz. Bunu yaparsanız yanlış olur arkadaşlar. Ee, pardon bu arada, bu arada ben başka bir yanlış yaptım. Etil, şurayı düzelteyim izninizle. Evet. Etil, dimetil. Etil, dimetilamin deseydik yanlış olur. Et, eterde ya da başka bir bileşikte belki bu söz konusu değil. Ama aminde böyle bir durum var. Zaten bakın seçeneklere böyle bir seçenek yok. Yani hocam bunun adı bu şekilde ama siz bu seçeneği vermemişsiniz. Soruda bir hata mı var şeklinde demeden önce iyice düşünmemiz gerekiyor. Olabilir de şüphesiz maddi hatalar da olabilir sorularda. Olmaz demiyorum ama önce bir düşünmek gerekiyor. Ki bu soruda yok arkadaşlar. Çünkü ne dedik? Eğer üç grup da özdeş değilse ya da biri bile farklıysa en uzun karbon olan bir suffix, bir sonek gibi isimlendirilir. Yani burada etilamin olarak bitecek molekül. Etilamin. Bunu eledik. Bunu da eledik. Etilamin. Yani dimetil etilamin. Doğru şık arkadaşlar. Haliyle ne oluyor? D şıkkı oluyor. Dimetil, etil, amin. Aman aminlerin basit isimlendirmesinde ya da yaygın isimlendirmesinde buna dikkat edelim. on ikinci soru. Aşağıdakilerin hangisi primer amin değildir demişim arkadaşlarım. Sikloheksanamin, bir bütanamin, üç heksanamin ve dietil amin. Bakın primer amin değildir. Şimdi sikloheksanamin. Zaten bir tane amin grubu var belli ki. Hemen rengimi değiştireyim bir dakikacık arkadaşlar. Evet, mavi olsun. Sikloheksanamin. Heksan yani altıgen bir siklik yapı var. Buraya da bir yere bir amino grubu var. Bu amin primer amin mi? Evet. Bir bütanamin yani dört karbonlu bir omurga ve bir numarada burada ne var? Amin var. Ve primer amin olduğunu rahatlıkla görüyoruz. üç heksanamin yani altı karbonlu bir yapı. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve üç numarada heksanamin. bir, iki, üç. O zaman bunun da bir primer amin olduğunu görüyoruz. Dietilamine bakalım. Dietilamin yani bir azot var, bir hidrojene bağlı ve buna iki tane karbon bağlı. İşte bunun ne olduğunu görüyoruz. Bir sekonder amin olduğunu görüyoruz. Ve basit bir amin. Ve dikkat ederseniz sikloheksanamin, üç heksanamin, bir bütanamin bunlar I U P A C isimleri. Ama dietilamin nedir? Bir yaygın isimdir. Evet, cevabımız haliyle bir de yeşille işaretleyelim. D.
Evet, proteinlerin yapısında aminler vardır. Yes, this is true. Evet, aminler var arkadaşlar. Zaten proteinlerin karakteristik özelliği de buradan gelir. Proteinler nedir? Azotlu bileşiklerdir. Azotun kaynağı amino asitler. Peki amino asitler nedir? Proteinlerin yapı taşlarıdır. Kesinlikle doğru bir bilgi. Sakın bunu yanlış diye düşünmeyin. Peki bir amino asidin temel yapısı nedir? Bir amino grubu var. Bir karbon atomuna bağlı ki o da bir karboksil grubuna bağlı. Yani karbonil karbona. Dolayısıyla o bir alfa karbon, o amino grubu da bir alfa amino grubu oluyor. Bir hidrojene ve bir de R grubuna bağlı. Ve bu R grubuna ve R grubundaki element ya da işte gruplar, zincir ne ise ona göre de farklı farklı amino asitler türüyor doğada. Ki alfa karbon taşıyanlar ya da, ya da alfa amino grubu taşıyanlar daha doğrusu alfa amino asit diye isimlendiriyoruz ki proteinlerin yapısında arkadaşlar alfa amino asitler var. Evet, on dörde geçiyoruz. Bakın N H iki var ama nereye bağlı? Karbonil karbona bağlı ki bu onu ne yapar? Amit yapar. Karbon zincire bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yani heptanamit bitti. Bu kadar basit. O zaman nerede seçenek? Burada. Ki arkadaşlar bakın bir amitte, bir aldehitte ya da göreceğiz işte bir karboksilik asitte tabii ki üstün grupturlar. E, haliyle bir numaradır doğası gereği de. Çünkü bu tarafta başka bir karbon omurga olma ihtimali yok. Daha doğrusu pozisyonu değiştirecek bir karbon olma ihtimali yoksa var. Yani buradaki hidrojenin biri karbon olabilir, bir karbon iskeleti, ama o zaman isim ne olur? Azota bağlı olduğu için mesela alkil olsun, N olur. N mesela ne olsun? Metil. N metil heptanamit deriz o zaman da. Çünkü biz her zaman biliyoruz ki karbonil karbon buradaki bir numaradır. Yani buraya bir heptanamit demeyiz ya da bir pentanamit, oktanamit, nonanamit demeyiz. Bir kullanmayız. Çünkü o hep birdir, değişmez. Karboksilik asitte de böyle, aldehitte de böyle. Ama mesela bir fonksiyonel grup düşünün, bir bileşik düşünün ki hem karboksilik asidi var hem aldehiti. Karboksilik aside göre isimlendiririz. Orada yine biri söylemeyiz. Bir demeye gerek yok çünkü o hep bir numaradır. Evet, geldik on beşinci soruya. Yine bir isimlendirme. Ne görüyoruz burada? Kükürt, S H yani sülfitril grubu. Kükürt yani ne oluyor bu arkadaşlar? Yani şu kalıp oluyor değil mi? E, R bağlı bir S H, S H alkol gibi bakın kalıp ama alkoldeki oksijen yerine ne var? Kükürt var. Tiyol olduğu için de haliyle bir üstün grup verilen bileşikte. Çünkü başka fonksiyonel grup yok. Gerisi alkan. O zaman bu tiyol grubun olduğu karbon bir, bu iki, üç. Bu da üç olabilir. Fark etmez. Çünkü şu iki arkadaş aynı karbona bağlı.
üç olduğuna göre propan, yani propan tiyol. Alkan adını ver, tiyolu ekle. Kök zincir, son ek. Neyi unuttuk? Fonksiyonel grup varsa yeri olacak. Yani bir propan tiyol veya propan bir tiyol. Bir metil grubu var iki numarada. O zaman ne oluyor? iki metil oluyor. iki metil, bir propan tiyol. Yani cevap D. Peki tiyol grubu bir örnek olsaydı adı ne olacaktı? Merkapto. Instagram'da paylaştığım, yakın zamanda paylaştığım bu fonksiyonel gruplarla ilgili bir gönderi var. Ona mutlaka bakın. Çünkü hem grupların öncelik sıralaması var hem de öncelik sıralamasına girmeyenlerin neler olduğu var ve her birinin hem son ek hem de ön ek isimleri var. Çünkü fark ediyor. Farklı oluyor. Farklı olabiliyor veya. İşte alkolde mesela olla biter ama alkol bir ön ek ise ona hidroksi diyoruz. Bu da güzel bir örnek şimdi yaptık. Tiyol bir son ek olarak kullanacaksak tiyol diyoruz. Ama bir ön ek olacaksa o ne olacak? Merkapto olacak. Ama bir eter mesela alkoksi o her zaman bir ön ektir I U P A C isimlendirmede. Son ek olmaz ya da halojenler hep haloalkandır. Tiyoeterler de öyle. Her zaman alkil tiyodur. Son ek olarak kullanılmaz arkadaşlar. Ya da bir keton düşünelim. Ketonun mesela son eki on iken eğer keton bir ön ek olacaksa ona da okso diyoruz. Yani değişebiliyor ama burada dikkat. Amin için de geçerli. Son ek amin dedik ama ön ek kullanacaksak amino diye kullanmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, geldik on altıncı ve son soruya. Verilen bileşikte ok ile gösterilen fonksiyonel grup nedir? Bakın yine bir kükürt. Kükürt gördüğümüz zaten iki grup aklımıza gelecek. Tiyol ve tiyoeter. Ki tiyoeter olduğunu rahat anlıyoruz herhalde. Rahat anladık. Burada R var. Burada da bir R var. Yani R, S, R. Yani bir tiyoeter. Ya da alkil tiyo. Cevap B oluyor. Ki bu verilişen bir bileşik arkadaşlar metiyonin bir amino asit, bir alfa amino asit, metiyonin ve protein sentezindeki önemli amino asitlerden bir tanesi. Bir diğer kükürtlü amino asidimiz daha var ama o tiyol içeriyor. Yani bu kalıbı o da arkadaşlar sistein. Sistein ve metiyonin bizlerin kükürtlü protein amino asitleri. Ve böylelikle konuyu bitiriyoruz. Son. YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sorunuz var ise biliyorsunuz e-mail gönderebilirsiniz, Instagram'dan yazabilirsiniz veya yorumlara yazabilirsiniz. Cevaplamaktan büyük keyif duyacağımı bilmenizi isterim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.